Kunal, mutfakta ne yapıyorsun? Bir şeye ihtiyacın varsa bana söyle.
Buyurun hanımefendi. İşte özel yeşil çayınız. Bir yudum iç ve bana söyle. İyi mi yoksa çok iyi mi? Ya da çok çok iyi mi?
Kunal, bu yeşil çay. Nasıl kötü olabilir ki? Yani bunu hazırlamak kolay. Sadece suyunu kaynat, içine poşet çayı at ve tamam oldu işte, bu kadar.
Biraz bekle, bekle, bekle. Ne dedin? Bir daha söyle. Yeşil çay nasıl kötü olur? Bir dakika, bekle.
Ne yapıyorsun? Kunal, ne yapıyorsun? Delirdin mi? Neden yeşil çaya süt ekledin? Bunu kim yapar? Lütfen bırakır mısın? Mahvettin.
Gördün mü? Herkes mükemmel yeşil çay yapamaz. Bazen kötü olabilir. Anladın? <laughs>
Onu bana ver.
Olmaz. Önce yanıldığını ve benim haklı olduğumu söyle. Hadi söyle.
Kunal, bırak da içeyim.
Hadi söyle, söyle şunu.
Kunal, Kunal ne yapıyorsun? <laughs> Alo?
Ne oldu? Mauli? Her şey yolunda mı? Nefes nefesesin.
Ne oldu? Kim arıyor?
Aa, e- evet İshan söyle.
Yarınki piknik için Kunal'la konuştun mu?
Hadi söyle. Bu saatte arayan kim?
Aa, İshan, İshan Kanlı.
İshan, ne haber? Tam bir şeyi yoluna koyacaktım ki bütün planımı bozdun. Kötü zamanlama. Gerçekten öyle.
Doktor Kunal, aşırı derecede üzgünüm. Lütfen e, beni affedin.
Tamam, sıkıntı yok. Olur öyle. Bunlar evli olmanın zorlukları. Aslında keyfi yerindeki nadir ev kadınlarından olacaksın. Özellikle doktor eşleri ve karım Mauli'nin benden başka herkes için vakti var. Bugün neyse ki bana ayıracak zaman bulabildi. İkimizin arasında ne zaman bir şeyler olsa bir anda yok olur.
Ee, Doktor Kunal, ben e, aşırı üzgünüm. İkinizi rahatsız etmemeliydim. Sizi yarın ararım.
Yo yo sorun yok, tamam. Biliyorum. Geç saatte aradığına göre önemli bir mesele olmalı, öyle değil mi?
E, evet.
Söyle bakalım. Olay nedir?
Doktor Kunal'a aslında çocukları yarın e, pikniğe götürecektim. İkisi de sizin bizimle gelmenizi istiyor. Size çok düşkünler. Doğrusu e, yalnız siz değil. Hepiniz gelmelisiniz. E, büyük anne, Bayan Radika, hatta Doktor Mauli de.
Piknik mi? Pari ve Mishti ile mi? Tamam, o zaman karımdan izin almam gerekiyor. Geçenlerde haber vermeden evden çıktığım için çok azarlandım biliyor musun? Yani karımdan izin almam şart. Bir saniye bekle lütfen, verecek mi? Bir bekle. Mauli, İşan'la hep beraber, yani Pari, Mishti ve hepimiz yarın pikniğe gidiyoruz. Ne diyorsun? Olur mu? Gerçekten evde çok sıkıldım ben ya. E, ve uzun zamandır dışarı çıkmadık. Bence gitmeliyiz. Eğlenceli olur.
Tamam, gidelim.
Tamamdır İşan, biz de geliyoruz.
Teşekkür ederim Doktor Kunal. Çocuklara haber vereyim.
Ben kendime yeşil çay yapacağım.
Neden İşan beni aramadı peki? İlginç bir adam.
Baba oynayalım.
Gidelim
Baba
Tamam tamam.
hadi.
hadi oynayalım.
Gidelim hadi.
Hadi bakalım.
Aferin, aferin Mishti.
Evet büyük anne. Ah, İşan amca. Neden onu oraya attın? Ben daha küçük bir çocuğum.
Amca?
Yaramaz çocuk.
Efendim?
Aslında benim de ismi İshan olan bir kuzenim var. Bu isme sinir olduğumu iyi biliyor. Ne zaman bana kızsa bana İshan amca diye seslenir. Utanmaz kız. Devam. Hadi fırlat.
Uzun zamandan sonra Pari ile Mishti'yi neşeyle oynarken gördüm. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Millet, buraya gelin yemek yiyelim.
Mishti! Ha?
Tamam. Evet.
Ben çok açım. Hadi gidelim. Hadi.
Hadi gelin, hadi kızlar.
Koşun, koşun kızlar, hadi koşun. Teşekkür ederim.
Doktor Kunal?
Hmm. Vay, bu sevgi tadında. Nasıl, lezzetli mi? İshan, aa, lütfen çocuklar ve Mauli ile benim fotoğrafımı çek. Mauli'ye hayatın çocuklarla çok güzel olduğunu söyleyeceğim. Bu dünyaya bir çocuk getirmeliyiz, bir, bir çocuk düşünmeliyiz dediğim zaman beni hiç dinlemiyor. Lütfen fotoğraf çek. Tamam, fotoğraf zamanı. Pari. Ah, al.
Gülümseyin.
Peynir din. Tamam, teşekkür ederim çocuklar, oturun. Şimdi bir tane de Mauli ile. Romantik olsun. Teşekkür ederim. Vay Mauli, çok güzel çıktı, baksana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.